Türkiye devleti mazlumların sığınacağı tek limandır. Dünyanın neresinde Ağızkarı Türkler yaşarsa yaşasınlar, umutları, arzuları, her şeyi Türkiye'ye bağlı. Türkiye dedikleri zaman burnu sızlayan bir millet. Ağızkarı Türkleri şu anda dünyanın değişik bölgelerinde 9 ayrı ülkede yaşıyor nüfus olarak yaklaşık ortalama 600 bin civarında bu 9 ülkede. Tabi bu ülkeler Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Azerbaycan, Rusya, Ukrayna, Gürcistan ve Amerika. Türkiye olmak üzere 9 ayrı ülkede. Biz 8 yıldır sürgün hayatı yaşıyor. Türkiye'den uzak bir hayatta yaşıyorlar. Bu saydığım 9 ülkeyi bir dolaşsanız her evde belki de hiçbir şey bulamazsın ama mutlaka bir tane Türk bayrağını odasına asmıştır. Allah böyle mazlum bir Türk toplumunu bir daha hiçbir zaman sürgünler böyle acılar yaşatmasın.